İyi insan olmak isteyen ve çabalayan sen, eşi ya da arkadaşı, kardeşi ya da babası tarafından öldüresiye dövülen bir kadın ya da öldüresiye dövülen bir erkek görüyorsun. İyi insan olmak yoluna koyulan sen, kadın ya da erkeği öldüresiye dövülecek ne yaptı diye sorgular mısın? Kimse öldüresiye dövülmeyi hak etmez diye mi düşünürsün? İyi insan olmanın ne demek olduğunu anlamaya çalışan sen. İyi insan olmak için dayak yiyen kadının ya da erkeğin yardımına mı koşarsın? İyi insan olmak yolunda tereddütler yaşarken hemen 155 polis imdat çağrı hattını mı ararsın? Yoksa iyi insan olmanın zorluğunu anlayıp aman arada ben de gitmeyeyim, araya gireyim derken ben de dayak yemeyeyim, bir de polisle karakolla uğraşmayayım deyip olayı görmezden mi gelirsin? Diyelim ki iyi insan olmak yolunun zorluğunu görünce caydın ve olayı görmezden geldin, geçip gittin. Sonra dayak yiyen kadının ya da erkeğin öldüğünü, faillerinin de kayıplara karıştığını duydun. O zaman ne hissedersin? İyi insan olmak sorumluluğunu yüreğinde taşımak isteyen sen, vicdanın ile baş başa kaldığında o an kendimi de düşünmek zorundaydım. Ölümüne üzüldüm ama benim de yapacak başka bir şeyim yoktu. Kendimi tehlikeye atamazdım. Polisle, karakolla da uğraşamazdım sözlerinde kendine psikoterapi mi yaparsın? İyi insan olmak yolunda yenilgiye uğradığını hissettiği sırada vicdanına yakalanan sen. Ben ne yaptım? En azından polisi arayabilirdim. Dayak yiyenin ölmesine, suçluların kayıplara karışmasına engel olabilirdim diye yüreğin yangın yerine mi döner? İyi insan olmak yolunda vicdanından kurtulmaya çalışan sen. O an yaşadığın derin pişmanlık bir süre sonra biter, bu olay hafızandan silinip gider mi? Ya da bir ömür bu olayın ağırlığı altında kurtulmaya çalışan vicdanın can mı çekişir? Anlattığımız bu olayda ben böyle bir olay ile karşılaşsam ne yaparım sorusunu kendine sorduğunda kendine vereceğin samimi ve dürüst cevaplar senin iyi insan olma seviyeni belirler. Bir sonraki videomuzda ise kendine soracağın ben olsam ne yaparım sorusuna karşılık gelen cevaplarından yola çıkarak kendimiz için iyi insan olmak konusunda seviye testimizi birlikte yapacağız. Anlattığımız konuyla ilgili görüşlerinizi yorum kısmına yazabilir. Bu tür videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz.